Merhaba arkadaşlar. Bugün H L Biyoloji'nin ikinci ünitesinin beşinci konusu olan enzimlerden bahsedeceğiz. Öncelikle enzim nedir? Bununla başlayalım. Ee, şimdi enzim bir protein türü arkadaşlar ve biological catalyst olarak bir tanım koyuyoruz. Bu ne demek? Ee, bu demek ki enzimler reaksiyonların hızını arttıran proteinler. Şimdi önce bir enzimlerin yapısına bakalım. Ee, burada iki tane kavram görüyoruz. Substrate ve enzyme. Şimdi substrate'ten başlayalım. Enzimler, şurada gördüğünüz şey enzimin kendisi arkadaşlar. Üstündeki de substrate. Ee, her enzimin bir tane şurada gördüğünüz üzere bir active site oluyor. Şimdi substrate'ler e, reaksiyona uğrayan arkadaşlarımız oluyorlar. Enzimler de bu reaksiyonu hızlandıranlar oluyorlar. Şimdi bizim substrate'lerimiz böyle şurada gördüğünüz üzere enzimlere, enzimlerin active site'larına bağlanıyorlar. Ve enzyme substrate complex adı verilen bir şey oluşturuyorlar. Şimdi burada diyor ki once a substrate has been locked into the active site, the reaction is catalyzed. Yani buraya substrate active site'e giriş yaptığı zaman reaksiyon hızlanmış oluyor ve bittikten sonra bu reaksiyon böyle bu şekilde çıkış yapmış oluyor. Yani enzimlerin özet olarak amacı bu diyebiliriz. Şimdi bu en, substrate enzyme komplekslerin oluşması hakkında iki tane hipotez var. İlkinden bahsedelim. Ee, bu The Lock and Key hypothesis. Bu biraz eskimiş ve şu anda kabul görmeyen bir şey. Yani ikisi de kabul görüyor ama diğeri daha yani doğru olarak kabul ediyor. Ondan da bahsedeceğim birazdan. Ee, şimdi Lock and Key hypothesis diyor ki bir substrate bir enzime tam olarak uymak zorundadır. Yani mesela bu örnekte görüyorsunuz. Buraya bu enzime ne uyabilir? Sadece bu uyabilir. Yani bir kilit ve bir anahtar gibi birbirlerine çok spesifik ol- olmaları gerekiyor. Yani structural olarak işte üç D structure'ı tamamen buna uyacak şekilde tasarlanmış olması gerekiyor. Ve e, substrates that are not chemically attracted, onlar da react edemiyor. Böyle bir hipotezimiz var. Ama şu an kabul edilenler, kabul edilen hipotezimiz induced fit model. Şimdi bir önceki lock and key model eğer o doğru olsaydı o zaman bir enzim sadece bir reaksiyona şey yapardı. Yani sadece bir reaksiyonu catalyze edebilirdi ama öyle bir durum yok. Bir en, bazı enzimler bir sürü reaksiyonu catalyze edebiliyorlar. O yüzden Şu anda kabul gören modelimiz bu induced fit model. Yani burada gördüğünüz üzere substrate enzime doğru tam olarak yüzde yüz uymak zorunda değil. Ama active site'a bağlandığı zaman da bunlar birbirine uymak üzere biraz değiştiriyorlar. Yani enzim kendisini hafiften değiştiriyor ve yani buradaki spesifik şekil olmak zorunda değil. Böylece e, bir enzim bir sürü e, substrate'e catalyze edebiliyor oluyor. Şimdi enzimler nasıl catalyze ediliyor? Şimdi bu substrate ve active site'ın bir araya gelmesine collision diyoruz. Şimdi bunlar e, şey collision'lar direkt tamamen şansa bağlı. Hem enzim hem de substrate açısından. Ve substrate ve active site birbirine bind edebildiği zaman o zaman successful bir collision oldu diye bir yorum getirebiliriz. Şimdi siz enzimlerin denaturation'dan bahsedelim biraz. Eğer proteinlerin denaturation nasıl da hatırlamıyorsanız önce ondan bahsedelim. Şimdi enzim bir protein türü olduğu için tabii ki e, denaturation of proteins nasıl oluyordu? E, proteinlerin üç D şeklinin e, bozulması ve bu yüzden fonksiyonlarını kaybetmesi demek denaturation. Bunların sebeplerinden bazıları fazla sıcaklık ya da fazla pH gibi sebepler olabilir. Şimdi enzimler de protein olduğu için tabii ki enzimler de bundan etkileniyorlar. Şimdi en, denaturation öncesi normal bir enzim bu. Burada görüyorsunuz substrate içine gayet girebiliyor ve e, bu reaksiyonu catalyze edebiliyor. Fakat burada denatured olduktan sonra active site'ın şekli bozuluyor. Yani yazalım buraya. Şimdi active site'ın şekli bozulduğu için tabii ki oraya bir e, substrate artık giremez ve bu yüzden enzimin fonksiyonu da tabii ki bozulmuş oluyor. Şimdi enzimi denature edebilen şeyler nedir? Bunlardan bahsedelim. Ee, sıcaklık, pH ve substrate concentration. Şimdi bunların grafiklerini bilmemiz önemli. Çünkü soruluyor yani. Şimdi önce e, temperature'dan bahsedelim. Şimdi her enzimin bir tane optimum temperature'ı var. E, bu optimum temperature'a gelene kadar enzim aktivitesi her zaman yükselecek arkadaşlar. Neden? Çünkü kinetik enerji yükseldikçe e, collision'lardan bahsetmiştik ya, yani o collision'ların olma şansı artacak ve daha çok substrate active site'a bind etmiş olacak. Ama şimdi bu optimum temperature'dan sonra artık enzimin stability'si azalmaya başlayacak ve çünkü enzimin içindeki hidrojen bondları bozmaya başlayacak ve bu yüzden gittikçe buradan sonra azalıyor. Yani enzim şeklini kaybediyor ve enzim aktivitesi azalıyor bir noktadan sonra. Ee, ve bu optimum temperature dediğimiz şey her enzim için farklı tabii ki. Şimdi bir diğeri pH. Şimdi her enzimin tekrar optimum temperature gibi optimum pH'i var. Ve bu her şey için farklı. Burada gördüğünüz gibi pepsin için iki ya da salivary amylase için yedi nokta iki. Şimdi pH temperature'dan daha yani az değişkenlik gösterebilen bir şey. Çünkü bu optimum pH'in dışına çıktıkça, e, bu range'in dışına çıktığımız zaman her türlü reaction rate'imiz azalacak. Bu yüzden yani bu şekilde kalması önemli. Ve bu grafların şekillerini hatırlarsanız çok iyi olur. E, ve son olarak substrate concentration var. Şimdi biz substrate concentration'ı arttırdıkça e, rate of reaction'ımız da artıyor. Ama tabii ki bu belirli bir noktaya kadar. Neden? Çünkü biz maksimum rate'e ulaştığımız zaman bir süre sonra e, consent, substrate'lerin bağlanabileceği active site'ımız kalmayacak. Yani daha fazla bir şey olmayacak. O yüzden bu maximum rate çizgisinden sonra tamamen düz devam ediyor. Yani bir şey artmıyor ama o zamana kadar artıyor. Ee, evet, bunlar enzimin etkileyen şeylerdi. Şimdi enzimlerin kullanımına gelelim. Burada bir sürü örnek görüyorsunuz. Bunların hepsini okumama gerek yok. Yani ama e, kendi boş zamanınıza bakabilirsiniz. Şimdi enzimlerin nasıl kullanıldığını önce bir bahsedelim. Şimdi e, endüstrilerde kullanılan enzimler immobilize ediliyor. Yani bunlar bir materyale bağlanıp hareketliliklerini biz azaltmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? İşte aggregations of enzymes bonded together. Yani birbirlerine bağlıyoruz gibi diyelim. Veya iki enzimi böyle cam gibi bir surface'a attach ederek yapabiliyoruz. Ya da e, alginate gel'e içinde trap ederek bu böyle şekillerde enzimlerin hareketliliklerini durdurabiliyoruz ve kullanılabilir hale getirebiliyoruz. Şimdi bu neden böyle bir şey yapıyoruz?
Ee, öncelikle e, şey enzim substrate, substrate concentration'ı arttırabiliyoruz. Yani bir öncekinde de bahsetmiştik, bir önceki slaytta. Substrate concentration'ı arttırmak ne demek? Rate of reaction arttırmak demek. Ee, aynı zamanda immobilized enzimler yaparak biz e, şey yapabiliyoruz. Sonuçta bir para kazancı oluyor bu bize. Çünkü recycle edebiliyoruz bunları. Ve e, daha stable oluyor enzimlerimiz. Çünkü e, az önce bahsettiğimiz gibi ısıda veya pH'te olan değişimler o kadar etkilemiyor bizi. Yani işte bir önceki slaytta da bunları mesela nerede kullanabiliyoruz? İşte deterjanlarda, e, tekstil endüstrisinde, bir sürü şeyde kullanabiliyoruz ve bu immobilize ederek yapıyoruz bunların hepsini. Şimdi bunun bir tane örneğinden bahsedelim. Bu önemli bir örnek. E, laktozsuz süt. Şimdi e, laktoz biliyorsunuz, bir önceki videoda bahsetmiştim hatta. Galaktoz ve glukozdan yapılan bir e, şeker. Ama dünyada bir sürü insan e, da laktoz intoleransı var. Çünkü aslında biz e, bebeklikten sonra süt içmeye devam eden tek canlıyız. Ve bir insanda da bu laktoz intoleransı var bu yüzden. Çünkü doğal olarak aslında alma zorunluluğumuz olan bir şey değil. E, ama biz laktozsuz sütü mesela nasıl yapıyoruz diye düşünelim. Lactase diye bir enzim var ve biz bunu işte az önce bahsettiğim gibi bound to the surface of alginate beads, bu metodla bunu immobilize ediyorlarmış ve şey bu bu yüzden laktozu glukoz ve galaktoza ayırıyor ve laktozsuz süt oluşuyor. Şimdi bu laktozsuz sütün tabii ki faydaları ne? Öncelikle e, glukoz ve galaktoz tek başlarına daha tatlı oldukları için e, mesela meyveli yoğurt ya da milkshake'ler gibi böyle tatlı ve sütlü olan ürünlerde e, şeker ihtiyacını azaltıyor. Çünkü zaten tatlılar. E, aynı zamanda mesela dondurmanın çok e, pürüzsüz ve rahat yenebilmesinin sebebi e, glukoz ve galaktozun laktozdan daha soluble olması. E, ve aynı zamanda işte yoğurt ve peynir gibi ürünlerde daha hızlı üretmemizi sağlıyor. Yani bu enzimlerin kullanım yönlerinden en basitlerinden biri ve aslında hayatımızın her yerinde kullandığımız bir şey enzimler. Evet, bugünlük bahsedeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Like.